Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. A101, 13 Kasım Perşembe günü ev temizliğini sevenler için oldukça dikkat çekici bir ürünü satışa sunuyor: Flavel koltuk ve halı yıkama makinesi. 1200 Watt yüksek güç kapasitesiyle derinlemesine temizlik vaat eden bu ürün, özellikle koltuk, halı ve döşemelerdeki zorlu lekeleri çıkarmak isteyenler için ideal bir çözüm sunuyor. Ürünün 1,5 litre geniş temiz su tankı ve 0,85 litre kirli su tankı bulunuyor. Kompakt tasarımı sayesinde ev içinde kolay taşınabiliyor ve yer kaplamıyor. A101 kataloğuna göre ürünün satış fiyatı 3499 TL olarak belirlenmiş. Bu fiyat, internette yer alan benzer koltuk ve halı yıkama makineleriyle kıyaslandığında oldukça rekabetçi. Araştırmalara göre, aynı segmentteki ürünler genellikle 4000-5000 TL bandında satılıyor. Bu açıdan bakıldığında, A101'in sunduğu fiyat piyasa ortalamasının altında, dolayısıyla uygun fiyatlı bir fırsat olarak öne çıkıyor. Ancak bazı online mağazalarda dönemsel indirimlerle rakip modellerde benzer fiyatlar da görülebiliyor, bu nedenle en ucuz fiyat tanımı kısmen doğru, fakat net olarak tek en düşük fiyat olduğu söylenemez. Kullanıcı yorumlarına baktığımızda, Flavel markasının genel olarak fiyat performans açısından beğenildiğini görüyoruz. Benzer modelleri kullanan tüketiciler, koltuktan çıkan kir miktarına inanamadım gibi olumlu geri bildirimlerde bulunuyor. Ancak bazı kullanıcılar, halı temizliğinde bekledikleri performansı tam olarak alamadıklarını belirtiyor. Bu nedenle cihazı almayı düşünenlerin, kullanım alanını ve beklentisini göz önünde bulundurarak değerlendirme yapması faydalı olur. Ayrıca Flavel'in servis ağı ve garanti sürecinde kullanıcı memnuniyetine önem verdiği de yapılan yorumlarda dikkat çekiyor.